Moda olan terimlerden bir tanesi kliktivizm diyorlar. İşte sadece sosyal medya ortamlarında ya da sadece internet ortamlarında bir şeyi protesto etmek, bir şeye karşı gelmek ya da işte bir şeyi savunduğunu söylemek gibi bir aktivizm tarafı var. Hani bu ne kadar aktivizmdir, ne kadar aktif bir şeydir sosyal hareket katılımcısı olarak bir soru işareti. Ama bir yöntem bu. Bir de aslında yine klasik sosyal hareketler yani çerçevesinde düşünebileceğimiz sosyal hareketlerin dijital ortamlardan da yayılarak aslında yani online offline dediğimiz işte o sokak ve dijital ortamları birleştiren bir tarafı var. Ben özellikle bu ikinci kısmıyla ilgileniyorum aslında ama ister istemez birinci bahsettiğim sadece internet üzerinden derdini anlatma, taraftar toplama, kampanya yapma kısımlarıyla da ilgileniyoruz. Çünkü benim görebildiğim aslında artık o online offline ayrımının eskiden bildiğimiz kadar net olmadığı, insanların bir hani ekran önünde bir de ekran dışında hayatları var gibi bir şey kalmadı. Bunlar birbirlerinin uzantısı haline gelmiş durumda. Dolayısıyla artık öyle bir net ayrım yapamıyoruz gibi geliyor bana. Dijital medya artık hayatımızın o kadar içinde ki, o kadar parçası ki ister istemez zaten o ortama girmek durumunda kalıyoruz. Yani bu gündelik hayatında işte hani annemden örnek vereyim, hiç alakası olmadığını düşünen bir insan. Cep telefonu bile akıllı telefon kullanmayı reddeden birisi. Yani olabildiğince internetle hiç işi olmasın, oyun oynuyor. Bir tek bağlantısı bu. Ama dolaylı yoldan gene dijital ortama girmek durumunda. Nasıl yapıyor? İşte Gezi hareketi olduğu sırada, Gezi direnişi sırasında haberleri izliyor, ikna olmuyor, bana telefon ediyor. Sen daha iyi biliyorsundur, bu işler sizin kullandığınız mecralarda daha iyi açıklanıyor, ne oluyor bana anlat diye telefonda soruyor. Kendisi Twitter kullanmıyor ya da Facebook kullanmıyor ama bunu dolaylı yoldan bilginin oradan aktığını, bir şekilde hani alternatif medyanın o kanallardan işlemeye başladığını o da farkında. Bunu reddediyor olsa bile bu gerçeklikle yüzleşmek durumunda, buna dolaylı yoldan ulaşıyor. Gezi'den çok hemen önce olmuştu bu. Facebook'ta özellikle TC ve isim yazma, profillerini ve isimlerini bu şekilde değiştirme gibi bir kampanya yapıldı mesela. Ve aslında 30 küsür milyonluk Facebook kullanıcısından 10 milyonuna yakını, 9 milyon gibi bir kitlenin bu yönde isimlerini değiştirdiğini biliyoruz ve aslında aktif bir kampanyaydı. Bu kadar insanın hani bir protesto hareketi gerçekleştirebiliyor olmasının temelde aslında yani siber ortamda kalmayan sonuçları da doğuyor.
İşte müsteşarın istifa etmesi gibi. Yani mesela bu tipte bir şeyden bahsediyorum. Ne kadar başarılı bir harekettir değildir onu konuşmuyorum burada ama hani etkin olabilme potansiyeli olan bir şeydir. Biliyorsunuz ki bu işten kurtulacaksınız ama yetmiyor. O hayatınızın bir döneminden vazgeçmek ya da işte belli zorluklara maruz kalmayı göze alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Kaybedecek çok şeyiniz varsa, yani işinizi, gücünüzü, ailenizi, sevdiklerinizi bir kenara bırakıp bir iki gün bile olsa göz altında kalmak gibi bir şeyi riske alıp almayacağınıza bağlı ya da o kötü koşullara maruz kalmak isteyip istemediğiniz ve bunun ne kadar kolay alabildiğini görmek. Yani sonunda belki bir şey çıkmayacak. Evet, hüküm giymeyeceksiniz ya da işte bu bir suçlu kategorisine girmeyeceksiniz. Zaten yaptığınız işin meşruiyetinden hiç şüpheniz yok. Ancak yine de bir yaftalanma, işte etiketlenme, hayatınızın belli bir dönemini askıya alma gibi tehditler var. Dolayısıyla bunu göze alıp almamanız önemli. Yani bu o kadar kolay yapılabilen bir şey ki hani birilerini etiketlemek, gözaltına almak, hayatlarını durdurmak vesaire o kadar kolay yapılabilen bir şey ki siz haklı olduğunuzdan emin olsanız bile bunu göze almama ihtimaliniz çok yüksek. Dediğim gibi sansürün en önemli yan etkilerinden bir tanesi zaten böyle bir kolayca bu işin, yani keyfi ve kolaylıkla bu işin yapılabildiği mitini yaratmak. Yarattığınız andan itibaren herkes kendi kendine otosansürle zaten denetlemeye başlayacaktır. Çünkü kimse bu şeyi göze almak istemeyecektir. Gündemi belirleyebilir ya da gündemde belirlenmiş olan bir şeyi dağıtıma çıkarıp daha da nasıl diyeyim, kitlelerini genişletebilir. Yani hashtagler özellikle bu işe yarıyor gibi geliyor yani.